Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Game of HB YouTube kanalına ve yepyeni olan bir videoyla hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen şeylerden bahsedeceğim. Hatta bundan daha önemlisi olan elmas, yani bedava elmas kazanma şansını göstereceğim size arkadaşlar. Free Fire'ın yenilemiş olduğu bir etkinlik var. Yani bu etkinlik nasıl bir etkinlik? Mesela bir ay önce, tamam mı? Bir ay önce bu etkinlik vardı. Gitmişti Haziran'da sanırsam. Yoktur Haziran. Mayıs, Haziran. Mayıs'ta gitmişti arkadaşlar sanırsam. Mayıs'ta gittiği için Temmuz, şimdi Haziran'da tekrar geldi. Ben size öyle söyleyeyim. Anlatabilmişimdir inşallah. Haziran'da tekrar geldi. Tam 15 Temmuz'a kadar zamanı var bu etkinliğin. Kazanma yolları. Peki nasıl kazanacağız diyorsanız arkadaşlar, Free Fire'ın Discord sunucusunda bu etkinlik. Hemen size onu göstereceğim. Ondan önce sizden bir şey rica ediyorum. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi, ailemize, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 7000 aboneye tam 50 tane abone kaldı. 7000 aboneye özel tam tamına 5 kişiye Alok veriyor olacağız. Arkadaşlar Alok isteyenler abone olup videoyu beğenip ID'lerini yorumlara yazsınlar. Sadece ID yazın. 2 nokta bırakın, ID'nizi yapıştırın ya da isminizi yazın. Bunu yapmanız yeterlidir. Böylelikle Alok çekişine katılmış olursunuz. 7000 abone ya bugün ya yarın olacağız zaten. Katılın arkadaşlar. Abone olun. 50 kişi lazım bana abone olacak. Yine ailemize katılacak 50 kişi lazım. Herkes abonesini olursa 7000'i geçeriz. Haydi bakayım abone olun. Beni mutlu edin. Şimdiden teşekkürler. Şimdi nasıl elmas kazanılır etkinliğine geçelim diyorum. Haydi bakayım. Arkadaşlar bu etkinliği ben size daha önceden anlatmıştım. Ancak bunu bilmeyenleriniz var diye tekrardan videosunu çekiyorum. Yeniden geldi. 8 Haziran'da başlayacaktı. Arkadaşlar bugün etkinlik tekrardan başladı. Bugün 8 Haziran ve Salı ve Perşembe günleri, yani bugün Free Fire'da saat 5'te odalar kurulacak. Elmas odalar kurulacak arkadaşlar. Bunu nereden bileceksiniz? Discord adresimize geleceksiniz. Free Fire'ın kendi Discord adresine geleceksiniz. Garena Free Fire Türkiye'ye giriş yapacaksınız. Discord'a giriş yapacaksınız. Geleceksiniz abi. Burada gördüğünüz gibi bazı yerler var. Buradan arkadaşlar oda kısmı açılacak, tamam mı? Sanırsam şu an burada oda kısmı açık değil. Ödüllü oda kısmını açacak. Odanın ID'si ve şifresi yazacak. Siz de bu odalara giriş yapacak olacaksınız. Yani giriş yapmaya çalışacaksınız. Girdiğinizde mesela bir odaya girdiniz arkadaşlar. Oynuyorsunuz tabii bu odayı. Sonra işte adam karşınıza geldi. Vurdunuz. İşte yine eşya topladınız. Şu bu falan filan derken bakmışsınız haritada 10 kişi kaldınız. Adamlarla savaştınız, 10 kişi kaldı ve 10 kişi arasında birinci oldunuz ve tamı tamına hesabınıza sanırsam En az 1000 elmas gelmiş olacak. Ödüllü odalar kurulmuş olacak yani kısacası. Buradan da 1000 elmasınızı kazanmış olacaksınız diye düşünüyorum. Şurayı da tekrar okuyayım size. Free Fire elmas avı kaldığı yerden devam ediyor. Yani anlatmıştım yani bitmişti. Şimdi tekrar başladı. Devam ediyor diye. Yoğun istek üzerine. Etkinlik yarından itibaren her salı ve perşembe günü saat 5'te başlayacak arkadaşlar. Her hafta salı ve perşembe günü 5'te başlayacak. Bir sürü oda kurulacak. Girme şansınız kesinlikle olacak. Bunu unutmayın. Arkadaşlar Discord sunucuna gelin. Elmas avına katılın. Her salı ve perşembe günü ödüllü odalarımız var. Bunu kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar bu arada Free Fire'a gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldi. Bu yeni güncelleme ne zaman açılacak diye soranlarınız olmuş. Arkadaşlar zaten oyuna girdiğinizde de yazar. Oyuna girdiğinizde saat 3'te açılacağı yazıyor yani orada zaten altta yazar. Saat 7 ile 3 arası mı 3.30 arası mıydı? Kapalı sunucularda bakım var. Gördüğünüz gibi yeni şey gelmiş. Bu Free Fire'ın ön planı gelmiş. Bayağı da güzel bir şeye benziyor arkadaşlar bu güncelleme. Ben bayağı sevdim. Bayağı da şeyler var. Mesela hatırladığım kadarıyla yeni karakterler gelmiyor ama sanırsam karakterlerin özelliği güzelleştiriliyor arkadaşlar. Ayrıca Kar 98'e ve silahlara düzenleme gelmiş diye gördüm. İsterseniz Free Fire'ın güncellemedeki neler geldiğini de bir bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Garena Free Fire hücuma yeni gelen yenilikler burada yazıyor. Yeniliklerimiz birincisi ekip çarpışması 7. sezon geldi ve bu ekip çarpışmasında en son kahramana kadar kasabiliyordu ya arkadaşlar herkes. Yani kahramana kadar kasabiliyordu ya. Artık Büyük Usta da geldi. Takım çarpışmasında Büyük Usta geldi arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Ben buna çok sevindim. Ve az kişi de almıyorlar bu Büyük Usta'yı. Büyük Usta'ya tam tamına 1000 kişi alıyorlar arkadaşlar. İlk 100'e Büyük Usta 1, ilk 100 ve 300 arasında Büyük Usta 2, 300 ve 1000 arasında da Büyük Usta 3 denecek. Yani 1000 kişi Büyük Usta olabilecek. Bunu söylemiş olalım. Ortak cümbüşü zaten gelmişti. Şu an eşleştirmeye açık oldu. Ve yeni silah Uzi gelecek tabii ki. Uzi tabancanın konulduğu yere gelecek sanırsam. El bombası arayüzü artık iki yuvayla yuvaya bölünebilir. Yani mesela hani gardiyanla el bombası yan yanaydı yani. Nasıl desem iç içeydi ya arkadaşlar. Mesela gardiyan değiştirip el bombasını seçmek biraz zaman alıyordu ya. Artık el bombasını gardiyan duvarı gibi, yani onu ikisini birden ayırdılar ve farklı yerlere koyabileceksiniz el bombasını da. Bence bayağı iyi olmuş, düşünülmüş. Bu arada dediğim gibi karakterlerde dengelenme olmuş. Paloma, Clio ve Laura için karakter dengelemesi olmuş. Ve eğitim alanı güncellenmiş. Tamam mı? Yeni eğitim alanı var sanırsam. Bilmiyorum.
Çarpışan arabalar geldi. Box ringi ve Zeppelin geldi. Bu box ringi vardı zaten eğitim alanında herhalde. Zeppelin 1v1 derken Zeppelin için 1v1 mi atacağız acaba? Onu hiç bilmiyorum. Muhtemelen Zeppelin içinde 1v1 atacağız falan herhalde. Muhtemelen o da. Ve arkadaşlar gelen şeyler bunlar. Ayrıntılarıyla yazıyordu bir yerden, onu bulamadım. Ben de Google Play'dan geldim. İstiyorsanız Google Play'dan gelip bakabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bedava elmas kazanma ve Free Fire'e gelen yenilikleri size anlatmış oldum. Bu dediklerim yapın. Bu arada geçen videolarımda şey yazmış birileri. Yani birkaç böyle bayağı kişi yazmamış ama böyle 3-4 kişi yazmış, gözüme çarptı. Şey demişsiniz abi ya da kardeşim yalan söylüyorum, milleti kandırıyorsun işte, şunda şu var, böyle olmaz ki, böyle elmas mı kasılır, hani bedava elmastı, görevli elmas alıyoruz filan filan. Böyle bir sürü şeyler, mesajlar geldi. Arkadaşlar size bir şey demek istemiyorum ya, neyse burayı geçelim. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi, ailemize katılmayı ihmal etmeyin. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olun, 7000 olalım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere, bay bay. Hepiniz cansınız, bir tanesiniz. Alok çekişimize katılın. Görüşürüz. Bay bay.